Geçenlerde okuduğum bir yerde yapılan bir araştırmanın sonuçlarını gördüm. Dünyada çalışanların %87'sinin, Türkiye'de de çalışanların %85'inin mutsuz olduğunu gösteriyor bu araştırma. Yani %85. O kadar üzücü bir rakam ki bu çevremizde tanıdığımız 10 kişiden 8'inin mutsuz olduğu anlamına geliyor işinde. Ben de eskiden o %85'lik dilimin içindeydim. Neden istifa ettiğime geçmeden önce size biraz kendi özgeçmişimden bahsetmem lazım bence. Ben bankacılık finans mezunuyum. Mezun olduktan sonra böyle ne yapmak istediğini bilmeyen, sudan çıkmış balığa dönmüş bir yeni mezun olarak iş aramaya başladım ve bölümümle alakasız bir konuda çalışmaya başladım. O işte 3,5 sene kadar çalıştıktan sonra kendi alanımda bir kariyer yapmam gerektiğini düşünerek bankacılık ve finans alanında bir iş aramaya başladım. Ve sonunda da bir bankanın genel müdürlüğünde finans departmanında işe girdim. Yani CV'me cuk oturan bir iş bulmuştum. Bu iş için Ankara'dan İstanbul'a taşındım ama işe girdiğim ilk birkaç ay içerisinde o işi hiç sevmediğimi anladım. Ve Allah'ım ben ne yaptım dedim gerçekten. İşi hiç sevmediğimi anladım ama dedim ki İdil sakin ol, hemen acele karar verme. Bir seneni doldur. Bir senen dolduktan sonra hala sevmiyor musun işi? O zaman iş ararsın, başka bir işe geçersin diye düşündüm. Ve o şekilde çalışmaya devam ettim. Bir sene doldu ve bir senenin sonunda ben terfi ettim. O zamanlarki sevgilim, şimdiki eşim, çocuğumun babası da <laughs> peşimden İstanbul'a gelmişti. Ve biz artık evlilik hazırlıkları yapıyorduk. Dolayısıyla çok yoğun bir gündemim vardı. Ve ben bu şekilde çalışmaya devam ettim. Yuvarlanıp gittim o işte. O bir sene oldu mu size 4 sene? <laughs> Yani şimdi geriye bakıp düşündüğümde o hiç sevmediğim işte o kadar uzun süre çalışabilmiş olmamın en önemli sebebi yöneticime gönülden bağlı olmamdı aslında. Hepimizin iş yerlerinde düştüğümüz en büyük yanılgı. Yani iş yerimizdeki bir şeylerle duygusal bir bağ kurarız ve o hiç sevmediğimiz işlerde o duygusal sebepler yüzünden çalışmaya devam ederiz. Deriz ki ay yöneticimi çok seviyorum, bana çok emek sarf etti, ben onu nasıl yüzüstü bırakır da giderim. İşte iş arkadaşlarımı çok seviyorum, ben onlardan nasıl ayrılacağım, ne güzel neşeli bir ortamımız var. Ya da işte şirket bana çok yatırım yaptı, benim gelişimime çok faydası bulundu, ben yani nankörlük edip nasıl bırakabilirim bu işi gibi gibi birçok duygusal sebeplerden ötürü biz o hiç sevmediğimiz işlerde çalışmaya devam ederiz. Ben de bu yanılgıya düştüm. Hem de defalarca ve her seferinde gerçek yüzüme tokat gibi çarptı. O yüzden size en büyük tavsiyem iş hayatında duygusal davranmamanız, her zaman önceliğinizin kendi iyiliğiniz olması ve kararlarınızı profesyonel bakış açısıyla vermenizdir. Çünkü o duygusal kararlarla böyle kendinizden feda edersiniz ama gün gelir böyle ortada <laughs> kalıverirsiniz. Benim o nasıl bırakıp giderim diye düşündüğüm yöneticim beni bırakıp gitti. <laughs> Ve ben o hiç sevmediğim işte yapayalnız kaldım bir anda. O sevmediğim işe katlanmamı sağlayan şeyler ortadan yok oluverdi. Stresim arttı, sorumluluklarım arttı, mutsuzluğum arttı. Yani işler iyice katlanılmaz bir hal aldı. Ve dedim ki İdil, artık senin gitmen lazım. Yani daha fazla bu kararı ertelememen lazım diyerek direktörümle konuştum. Dedim ki bakın yani ben bu işte artık hani çok fazla beni tatmin eden bir şey yok. Girdiğimden beri aynı işi yapıyorum. Artık hani bana farklı görevler vermeniz mümkün mü? Bana dedi ki İdil, yani bu pozisyondan seni başka bir yere veremem. Ve ben benim için artık şirket içinde başka bir alternatif olmadığından emin olmuş oldum. İşinizle ilgili sizi mutsuz eden şeyler varsa ilk aklınıza gelen şey istifa etmek olmasın. Yani zoru görünce hemen böyle kaçıyor gibi olmayın. Öncelikle bulunduğunuz yerde şartlarınızı iyileştirebilecek bir şeyler yapabilir misiniz? Bunları araştırın derim ben size. Yöneticinizle konuşabilirsiniz, insan kaynakları departmanıyla konuşabilirsiniz ve belki sizi o mutsuz eden şeyleri elimine ettiğinizde bulunduğunuz yerde de mutlu olabilirsiniz. Dediğim gibi benim için başka bir alternatif olmadığı için ben dışarıdan iş aramaya başladım. Başvurduğum işler kendi alanımla alakasız işlerdi. Çünkü hani kendi alanımdaki işlerin beni mutlu etmeyeceğini görmüş olduğum için başka başka alanlara başvuruyordum. Ama 4 sene boyunca ben öyle bir yuvarlanıp gitmişim ki alanım dışında ne gibi başka işler yapabilirim, beni nasıl bir iş mutlu eder buna hiç kafa yormamışım bile. Ve sonunda aldığım ilk teklifi de kabul ettim. Çünkü önceliğim sevdiğim bir işi bulmaktan çok o sevmediğim işten bir an önce kurtulmak haline gelmişti. İlk aldığım teklifi kabul ettim, istifamı verdim. Ben istifamı verince o yapılamaz dedikleri görev değişikliğini yapmayı teklif ettiler. İstifa böyle bir sihirli değnek gibidir. İstifa ettiğiniz zaman yapamayız dedikleri her şeyi yapabilir hale gelirler. Ve bu bana çok adaletsiz gelmiştir her zaman. Yani bir şeyleri elde etmenin yolu bu olmamalı. Siz bir şeyi hak ediyorsanız eğer gerçekten bu aslında yapılabilmeli o anda. Ama maalesef İşler biraz böyle işliyor. Ne yapalım? Yani bunu böyle kabul etmek <laughs> lazım herhalde. Neyse ben istifa ettim. Bana görev değişikliği teklif ettiler. Ama dedim ya işler benim için katlanılmaz bir hal almıştı. Ben o görev değişikliği yapılır mı? Ne zaman yapılır? Onu bekleyebilir miyim? Yani onu bile göze alamadım ve kabul etmedim. Ayrıldım. Bulduğum işe geçtikten sonra da o işin bana hiç uygun olmadığını anladım ve dedim ki Allah'ım <laughs> ben ne yaptım? Kendimi yine bir çıkmazın içinde buldum. Dolayısıyla sizi mutsuz eden bir şeyler varsa bunu değiştirmek adına harekete geçmek için böyle sabrınızın, tahammülünüzün tükenmesini beklemeyin. İşlerin katlanılmaz bir hal almasını beklemeyin. Çünkü bir şeyleri değiştirmeniz bir ayda sürebilir, bir yıl da sürebilir. Bu süreci rahat bir şekilde geçirebilmeniz için o sabır ve tahammül size çok gerekli. Hele ki benim gibi yani mevcut alanınızdan başka bir alana geçmekse niyetiniz, ne yapmak istiyorsunuz, nasıl bir iş sizi mutlu eder, bunu araştırmak için elinizde bir zaman olsun. Zaman gerçekten çok kıymetli ve harekete geçmek için lütfen zamanınızı doğru kullanın. Bardağın taşmasını beklemeyin. Evet, gelelim bir diğer önemli tavsiyemize. Eğer istifa etmeyi düşünüyorsanız yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi de bir risk değerlendirmesi yapmak olacaktır. Yani Diyelim ki istifa ettiniz. İşler umduğunuz gibi gitmedi. Ne gibi zorluklar çıkabilir? Ve bu zorluklar çıktığında sizin bir çözüm öneriniz var mı bunun için? Bunun değerlendirmesini yapmak çok önemli. Ben kendim için bu risk değerlendirmesini yaptığımda işlerin şu an bulunduğum durumdan daha kötü bir hale gelemeyeceğini görmüş oldum. Ve nitekim işler hiç de umduğum gibi gitmedi. Ama ben bir gün bile istifa ettiğime pişman olmadım. Çünkü maddi olarak da psikolojik olarak da buna hazırdım. Maddi olarak işsiz kalma durumumda beni destekleyebilecek bir eşim vardı ve bu benim en büyük şansımdı aslında. Psikolojik olarak da zaten yani bulunduğum işte çok mutsuzdum. O yüzden hani istifa ettikten sonra da bir şeyler istediğim gibi gitmediğinde daha da mutsuz olmadım. Uzunca bir süre işsiz kaldım. İşte girdiğim işlerde hayal kırıklıklarına uğradım. Ama dediğim gibi bir gün bile o bankadaki işimden istifa ettiğime pişman olmadım. Sonuç olarak iş değiştirmek, istifa etmek alması kolay bir karar değil. Hepimizin maddi ya da manevi bizi harekete geçme konusunda engelleyen sebepleri var. Ama vaktimizin çoğunu, yani yaklaşık %70'ini iş yerlerimizde geçiriyoruz. Ve bunu mutsuz bir şekilde geçirmek kendimize yapacağımız en büyük ihanet diye düşünüyorum aslında. Bu hayatı bir kere yaşıyoruz ve bunu mutlu bir şekilde yaşamak, hakkını vererek yaşamak, potansiyelimizi tam olarak kullanarak yaşamak, yeteneklerimize uygun, mizacımıza uygun bir işte çalışarak geçirmek bence gerçekten çok önemli. O yüzden ne olursa olsun lütfen harekete geçmenizin önündeki engelleri değerlendirip bir karar alın ve bunu uygulayın. Çünkü siz buna değersiniz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Ve eğer bu konu hakkında daha fazla konuşalım isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu istifa konusunda benim anlatacak <laughs> daha bir sürü şeyim var. Videoyu beğenirseniz hani ben de bilirim ki daha fazla bu konuda konuşmamı istiyorsunuz ve ben de o tip videolar çekebilirim. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere.